Bereketin simgesi hasat günü vesilesiyle bir aradayız. İlimizdeki toplam tarım arazilerimizin 1 milyon 310 bin dekarında hububat üretimimiz var ve bunların tamamı da kuru tarım arazileri. Yıllardır yürüyen demonstrasyon projeleri vesilesiyle ilimizde hangi bölgede işte toprak niteliğine göre, havasına, suyun iklimine göre hangi çeşitleri hangi yöntemle üretmemiz gerektiği konusunda arkadaşlar yıllara dayanan bir çalışma yapmışlar ve bu ürünlerin yerli ve milli çeşitler olması bizim için ayrı bir övünç kaynağı. Kendi tohumumuz geleceğimizin teminatı olduğunu net bir şekilde bilmemiz lazım. Bu ürün çeşitliliğinin inşallah ilimize, memleketimize hem uyumlu hem katkılı, verimli olmasını diliyorum. Hasat sezonundaki yüksek bir rekolte beklentimiz var inşallah. Bol kazançlı, bereketli olmasını ve kazasız belasız hasatın tamamlanmasını diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Derdimin dermanı yar imiş meğer. Yari ararken yarden aradım. Yarden ayrı kalmak ya dost ya dost ya dost ya dost ya dost ya dost. Zormuş meğer, zormuş meğer. Yari ararken yarden aradım. Yarden ayrı kalmak ya dost ya dost ya dost ya dost ya dost ya dost. Zormuş meğer, zormuş meğer, zormuş meğer, zormuş meğer, zormuş meğer, zormuş meğer, zormuş meğer.